En'am suresinin yüz elli dokuzuncu ayetini biraz açıklar mısınız? Süleymaniye Vakfı bu ayetin dışında mıdır?
Hayırdır inşallah. Bakalım. Hmm, bu bir şeyler söylemek istiyor. Açık söylesin bu arkadaşımız. Açık. Bak şimdi yüz elli dokuz. İnnellezîne ferrakû dînehum. Dinlerini fırka fırka yapanlar, parça parça yapanlar. Ve kânû şi'an, değişik kişilerin arkasından giden, işte falancı, filancı, filancı, filancı olanlar. Leste minhum fî şeyin, hiçbir konuda sen onlardan değilsin. Mesela işte biz şucuyuz, biz bucuyuz. Kendilerine göre her birisinin ayrı bir din anlayışı oluşuyor. Sen hiçbir konuda onlardan değilsin. İnnemâ emru minallah. Onların emri Allah'a, iş Allah'a kalmıştır. Sümme yunebbihum bimâ kânû yef'alûn, yaptıklarına, yaptıkları konusunda onlara Allah haber, şey yapacaktır, bilgi, haber verecektir ahirette. Ne yaptıklarını kendilerine bildirecektir. Şimdi Süleymaniye Vakfı acaba Allah'ın ayetlerini mi öne alıyor, yoksa bazı kişileri mi öne alıyor? Bu arkadaşımız ona göre karar versin. Başka bir şey söylemeye gerek yok.